Rüyada Milli Piyango Bileti almak. Rüyada Milli Piyango Bileti aldığınızı görmek, rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir? Rüya sahibinin kağıt üzerinde imzalı ve kaşeli bir işinin olduğu şeklinde yorumlanır. Bu nedenle sabırsızlıkla ve merakla geçecek günlere ve kişinin bu işten hayır bulması için elde edeceği dualara işaret eder. Rüyasında Milli Piyango Bileti aldığını gören kişinin beklediği haber eli kulağındadır.
Rüya tabirleri,
Rüyada Milli Piyango Bileti almak tabiri ve rüya yorumunu yaptık.
Rüya yorumları,
Bu videomuza beğeni yapmayı, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayalım.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyalar,
Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
rüyada gördüklerinizin.